Merhaba arkadaşlar. Bugün e, ko neydi? Hızlan ya koşma oyunu falan oynayacağız. E, ilki bu. Başka da oyn başka oyunları da oynayacağız. Şu an bayağı yavaş, yavaş oldum. Hadi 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 hadi. Şunu da gir. Bunu tam beş dakika oynayacağım. beş dakika sonra bırakıyorum, diğerine geçiyorum. Videoda e, tam üç tane olacak. Bir dakika. Oo, yüz. Tamam. Birazcık hızlandım ama birazcık. Bir X P mi? Ben hızlandım ya onu. Hmm. Ses birazcık çok fazla gel. Buna bak ya, çocuğun haline üzüldüm. Bu arkadaşlar eğer bilgisayarlardan eğer bilgisayarlardan oynamak istiyorsanız e, normal yükleme yerinden indirilebiliyor. Birazdan onu da göstereceğim. Ve ama yanında bir tane de V P N yüklemeniz lazım. Gördüğünüz gibi bakın. Altta zaten gözüküyor. Sponsor değil. Bence çok kötü ses geliyor bunu ya bak.
Birazcık kötü ses <laughs> gelsin diye yaptım nedense. Aldım. Ha, eskiden ben oynuyordum. O bir K. Down. Ya şundan sonra yukarıya çıktım ya, hayır ya. Artık beş dakikamızın bitmesine çok az kalmış. Evet. Dakika şunları unuttum. yüz yetmiş beş. Bakayım bakayım bakayım. Nerede oğlum? iki yüz seksen yedi. Aa, beş dakika olmuş. Şimdi diğer Şimdi geçmeden önce e, nasıl şimdi Roblox yüklenir ve önereceğim. Aa, ne oluyor? Şimdi e, Roblox nasıl yüklenir laptopla? E, bunun için Google'a ihtiyacımız yok. E, sadece yükleme yeri lazım. Şimdi size hemen göstereceğim. Şuradan bir çıkalım.